Birinci soruda şekil 1'de verilen matematik programını bilgisayara yüklemiş Elif ve bu programa girilen doğal sayılara sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanmaktaymış. Buna göre bu programa 368 sayısı girildiğinde sonuç ekranda kaç yazar şeklinde sorumuz. Öncelikle açıklamalara bakarsam ilk olarak sayının pozitif bölenlerini buluyoruz. Sonrasında bir dışındaki pozitif bölenler arasından toplamları en büyük olan aralarında asal iki tane sayı belirliyorum ve bu belirlenen sayıları toplayarak sonucu ekranda gösteriyormuş program. Buna göre 368 sayısını arkadaşlar asal çarpanlarını ayırıp aralarında asal iki tane çarpanı bulmam gerekiyor. Ne demek aralarında asal? Ortak bir çarpanı olmayacak birin dışında arkadaşlar. O yüzden ben bu sayıyı öncelikle asal çarpandan ayıracağım. 184 oldu 2 ile böldüğümde. Tekrar 2 ile böldüğümde 92 oldu. Tekrar 2 ile böldüğümde 46, 2 ile böldüğümde 23 ve en son 23 ile böldüğümde 1 olarak burayı bitiriyorum. Dikkat ederseniz sağ tarafta hep iki asal çarpan elde ettim ve bir tane de 23'ü elde ettim. Bu iki asal çarpanın hepsinin aynı yerde olması gerekiyor. Verilen o çarpanların aralarında asal olabilmesi için. Öyleyse buradaki 4 tane 2'yi çarptığımızda arkadaşlar 2 üzeri 4 çarpı 23 yani 16 çarpı 23 elde ettiğim bu iki pozitif çarpan aralarında asal olacaktır arkadaşlar. Bunların toplamlarını bulacak olursam 16 artı 23'ten de aralarında asal iki pozitif çarpanın toplamı en büyük arkadaşlar 39 olarak bulunabilir. Doğru cevap D şıkkı olacak. İkinci sorumuzda arkadaşlar dik üçgenin alanı dik kenar uzunlukları çarpımından yarısı olduğu bilgisi verilmiş bizlere. Eren örüntü bloklarının parçası olan birbirlerine eş dik üçgeni birden fazla kullanarak yanda verilen şekli elde etmiş. Dik üçgenin dik kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olacak ve 1 santimetre mutlaka uzun olacak. Aynı zamanda da aralarında asal olması isteniyor. Dik üçgenin alanı 30 santimetre kare olduğuna göre oluşturulan yeni şeklin çevresi santimetre cinsinden hangisi olabilir şeklinde, yani bize bu şeklin çevresi sorulmakta arkadaşlar. Öncelikle bu şeklin çevresini hesapladığımda neye dikkat etmem gerekiyor? Yukarıda iki tane uzun kenar kullanılmış. Altta da iki tane uzun kenar, çevre eşittir. Toplamda 4 tane uzun kenar kullanılmış artı sol ve sağda da birer tane kısa kenar olmak üzere 4 uzun kenarla 2 kısa kenar toplamını bulmam gerekiyor. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Aynı zamanda yukarıdaki formülü hatırlayacak olursam bu üçgenin alanı 30 santimetre kare olduğuna göre arkadaşlar dik kenarların çarpımları yarısı 30'lu. O zaman 2 ile çarparsam 30 çarpı 2'den de 60 santimetre dik kenarların çarpımları olacaktır.
İki kenarın çarpımı 60 olduğuna göre ben bunu çarpanlarına ayıracağım. İşte uzun ve kısa kenarın alabilecek olduğu değerlere göre de çevreyi hesaplamaya çalışacağım. Çünkü bize hangisi olabilir denmiş. Birden fazla ihtimal var burada. 60'ın çarpanlarını yazacak olursak 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12 ve 6 çarpı 10 olarak arkadaşlar yazabilirim. Benden istenen neydi? Kenar uzunluklarının birden daha uzun olması. Öyleyse direkt birinci çarpımı eleyebilirim. 2 çarpı 30 olabilir ancak aralarında asal değil, bunu da eledim. 3 ve 20 olabilir mi arkadaşlar? Evet, bu ihtimallerden bir tanesi. 1 santimetreden uzun kenarlarımız ve aralarında asallar. Çevreyi nasıl buluyordum? Hemen yukarıdaki formülde. Uzun kenar yerine 20 yazarsam 20 çarpı 4'ten 80 oldu. 3 kere 2'den de 6, 86 oldu. Böyle bir şey şu an bulamadık. O zaman farklı bir çarpana geçiyorum. 4 çarpı 15, evet aralarında asallar ve birden büyük, bu da olabilir. Hemen uzun kenar yerine 15 yazıyorum. 4 kere 15 60, 4 kere 2'den de 8, 68 oldu. Bu da şıklarda yok. Diğer çarpana geçtiğimde 5 ve 12 aralarında asallar. Uzun kenar yerine 12 yazarsam 4 kere 12'den 48 oldu arkadaşlar. 4 çarpı 12 artı 2 çarpı 5 yaptığımda bu uzun kenar. Burası ise kısa kenar olarak aldık ve toplamını hesaplarsam arkadaşlar 58 santimetre olarak bulabiliyorum. Bize hangisi olabilir demişti. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soruda Hisar Apartmanı'nın zemin katı hariç toplam daire sayısının asal çarpanlarının sayısı her kattaki daire sayısını vermekteymiş ve pozitif çarpanların sayısı kat sayısını vermekteymiş. Buna göre Hisar Apartman'daki toplam daire sayısının arkadaşlar hangisi olduğu sorulmakta bizlere. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle her bir şık için asal çarpanların sayısını bulacağım. Daire sayısını bulmam gerekiyor buradan her kattaki. Sonrasında da pozitif çarpanların sayısını bulup kat sayısıyla çarparak arkadaşlar yukarıda verilen, şıklarda verilen sayıları elde etmiş olmam gerekiyor. Öncelikle 42 asal çarpanlarını ayırdığımda ne olacaktır? 2 çarpı 3 çarpı 7 oluyor arkadaşlar. Bu arada alt tarafta bir formül verdim. Tek tek bütün pozitif çarpanlarını bulmakla uğraşmayın. X doğal sayısının asal çarpanı ayrılmış hali 2 üzeri a, 3 üzeri b, 5 üzeri c ise tabi burada farklı asal sayılar da kullanılabilir. Sadece örnek olması bakımından verdim. Bu sayının pozitif çarpan sayısını arkadaşlar şu şekilde buluyoruz. Asal çarpanlarını ayırdınız. Asal çarpanların kuvvetlerini birer arttırıp çarpıyorsunuz. Yani 2 üzeri a ise a artı 1. 3 üzeri b ise b artı 1. Son olarak da c artı 1 yapıp bunların hepsini çarptığınızda o sayının pozitif çarpan sayısını bulmuş oluyorsunuz. Örnek vereyim bir tane. Mesela 12'nin asal çarpanlarına ayrılmış halini inceleyelim. 2'nin karesi çarpı 3 mü? 12'nin kaç tane pozitif çarpanı var arkadaşlar? Bunu buluyorum. Kuvvetini 1 arttırdım 2'nin 2 artı 1.
Çarpı 3'ün kuvveti 1 burada. 1 arttırırsam 1 artı 1 oldu. Çarpımlarını yaptığımda 3 çarpı 2'den de gerçekten 6 adet 12'nin pozitif çarpanı olduğunu görebilirsiniz. Hemen yazacak olursak 1 çarpı 12, 2 çarpı 6 ve 3 çarpı 4 olmak üzere 6 farklı arkadaşlar pozitif çarpanı olduğunu sağlamasını buradan yapmış olduk. 42 asal çarpandan ayırmıştım. A şıkkında 2 çarpı 3 çarpı 7 olmuştu. Bunun kaç tane pozitif çarpanı var? Bunu bulmaya çalışıyorum. Kuvvetlerini arkadaşlar birer arttırırsam 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2'den toplamda 8 adet çarpanı olması gerekiyor. Pozitif çarpan sayısı kaç tane oldu? 8 tane oldu. Kaç tane farklı asal çarpanı var? 3 adet. 8 kere 3'ten 24 daire olması gerekiyor. Ancak burada ise 42 daire olduğu söylenmiş. A şıkkını eliyorum. B şıkkında hemen asal çarpandan ayıracak olursam 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olarak çarpanlarını ayırdık. Yani her bir katta arkadaşlar kaç daire bulunmaktaymış? İkişer daire bulunmakta. Kat sayısı nasıl buluyordum? Toplam çarpan sayısı kadar kuvvetlerini birer arttırdım. 3, 3 kere 3'ten 9 olacak. Pozitif çarpan sayısına da 9 dersem 9 kere 2'den toplamda 18 daire olması gerek. Ancak burada 36 verilmiş. C şıkkına baktığımda çarpanlarını ayırırsam 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olarak çarpanlarını ayırdım. 2 tane farklı asal çarpan olduğu için her katta 2 daire bulunmakta. Pozitif çarpan sayısı bize toplam kat sayısını vermekteydi. 3'ün kuvvetini 1 arttırdım 4. 4 ile de 2'yi çarparsam arkadaşlar 8 adet oldu. Ancak 8 ile de 2'yi çarparsam burada 16 elde ediyorum. Yine 24 elde edemedik. Son olarak 12'yi çarpandan ayırdığımızda 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde ayırdık. Yani her katta 2 tane daire olduğu anlamına geliyor. Peki kaç katlı bir apartmandan bahsediyorum burada? Pozitif çarpan sayısını bulmalıyım bunun için. Kuvvetlerini 1'e arttırdım. 3 oldu. 1 arttırdım. 2, 3 kere 2'den de 6. Gerçekten de 6 katta ikişer daire varsa 6 kere 2'den de 12 sonucuna ulaşmaktayım arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Kantinci Mehmet Bey iki farklı çeşit bardak cinsini kendi aralarında üst üste koyarak en az iki bardak olmak şartıyla arkadaşlar rafları yerleştirmek istiyor şekilde verildiği gibi. Her iki bardak türünde de üst rafa 4 cm mesafe kaldığında iki raf arası mesafenin en az olması durumunda toplamdaki bardak sayısının ne kadar olacağı sorulmakta bizlere. Şimdi öncelikle burada ekok kullanmam gerekiyor, doğru, ancak dikkat ederseniz başlangıçları farklı olarak devam ediyor. Birinci bardağın yüksekliği 8, ikinci bardağın yüksekliği ise 12 olarak verilmiş. Ben bunların ilk olarak hangi uzunlukta aynı hizaya geldiklerini bulmam gerekiyor. Sonrasında ekoklarını alarak devam edeceğim. Dikkat ettiysek birinci bardakta 8 artı 4'ten 12'yi elde ediyorum. Zaten ikinci bardakta direkt 12 idi arkadaşlar. İlk olarak burada aynı hizaya gelebilmekteler.
Bunun için ne kullandım? Sol tarafta 2 bardak kullandım. Sağ tarafta ise 1 bardak kullandım. Sonraki aşamalar için 4'er ve 6'şer santimetre uzunluğunun katları olarak devam ediyorlar. Ve 4 ile de 6'nın ekoklarını aldığımızda ekokları kaç olacaktır? 12. Birinci bardağın şu hizasının üzerinde 12 santimetrelik uzunluk elde etmek istiyorsam kaç bardak daha kullanmalıyım? Artı 3 adet daha kullanıyorum. Buraya birinci bardak dersem artı 3 kullandım. İkinci bardağa geldiğimde ise 12 uzunluğunu elde etmek istiyorsam üst üste 2 bardak daha koymam gerekiyor. Artı 2 de buradan geldi. Bize toplamı sormuştu. Toplama baktığımızda arkadaşlar birinci bardaktan 5 adet kullandım. İkinci bardaktan 3 adet kullanıyorum. Toplamda ise 8 bardak kullanılmış olması gerekiyor. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruda şekildeki kibrit kutusu içinde arkadaşlar her biri 5 cm uzunluğundan toplamda 40 adet kibrit çöpü bulunmakta. Ve Elif kibrit çöplerin tamamını kırmadan ucuca birleştirerek bir dikdörtgen oluşturmuş. Bir tane uzun kenar ve bir tane kısa kenar için kullandığı kibrit çöplerinin sayıları aralarında asal olduğuna göre oluşturabileceği en büyük dikdörtgen alanının kaç santimetre kare olduğu sorulmakta bizlere. Şimdi bu dikdörtgenin çevresi için kullanabilecek olduğum arkadaşlar toplamda 40 adet kibrit çöpü bulunmakta. Çevrede iki tane uzun iki tane kısa kenar olduğu için 2 uzunla 2 kısa kenarın toplamında 40 adet kibrit çöpü kullanıyorum. O zaman bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı için arkadaşlar 40 bölü 2'den toplamda 20 adet kibrit çöpü kullanmam gerekiyor. Ben bu kibrit çöplerini arkadaşlar öyle bir kullanmalıyım ki elde edecek olduğum bu dikdörtgen alanının en büyük olmasını istiyorum. Nasıl yapabilirim bunu? Eğer elimdeki kibrit çöplerini birbirlerine en yakın sayıda kullanacak olursam elde edecek olduğum çarpım da o kadar büyük olacaktır. Eğer en küçüğü sorsaydı bu sefer kibrit çöplerinin arasındaki farkı da olabildiğince fazla tutmam gerekiyordu. Peki bu 20'yi nasıl kullanabilirim arkadaşlar? Uzun ve kısa kenar için nasıl ayırabilirim? 10'a 10 zaten yapamam. Bu bir dikdörtgen olmaz o zaman. İkisi aralarında asal olacaklardı. Aynı zamanda dikkat etmem gereken o. Ne yapabilirim? 11'e 9 şeklinde arkadaşlar kullanabilirim. Gerçekten 11 ve 9 yaptığımda uzun kenar için ve kısa kenar için kullanılan kibrit çöpleri sayısını hem aralarında asal hem toplamları 20 olacak ve elde edecek olduğum dikdörtgenin alanını da en büyük yapabilirim. Burada 11 tane, burada 9 tane kibrit çöpü kullanıyorum. Bunları hesaplayacak olursam 11 çarpı 5'ten her bir kibrit çöpünün uzunluğunun 5 cm olduğu söylenmişti. Burasını 55 buluyorum. 9 çarpı 5'ten de kısa kenarın uzunluğu da 45 olacaktır. Sonuç olarak da 55 ile 45'i çarparak arkadaşlar buradan alanı hesaplayabilirim. 250, 275 buradan geldi. 220 de buradan geldi arkadaşlar. Toplam yaparsam 2475 santimetre karelik bir dikdörtgen oluşacaktır. Doğru cevap C şıkkı.
6. sorudayız. Çiçek üretimine merak salan Arda 60 tane içi toprak dolu saksı hazırlamış ve her saksıya 1'den 60'a kadar numara vermiş. Sukulent çoğaltmak için topladığı yaprakları sadece numarası verilen kurallara uygun olarak saksılara koymuş arkadaşlar. Kurallar burada belirtiliyor. Bu işlemin sonucunda sadece 7 adet yaprak bulunan saksı sayısının kaç olduğu sorulmakta bizlere. Şimdi öncelikle ben bu 7 adet yaprağın bulunduğu saksıyı nasıl elde edebilirim? 1. 2'nin katı olan saksılara ikişer yaprak. İkinci maddede ise 5'in katı olan saksılara beşer yaprak konulduğu söylenmiş. Öyleyse 2 ve 5'in ortak katları olan, yani her 10'da 1 60'a kadar 2 artı 5'ten 7 tane yaprak elde edebilirim. 2 ile 5'in ekoklarını aldığımda burada ekokları 10 olacaktır. Yani her 10'da 1, o zaman 10 numaralı, 20 numaralı, 30, 40, 50 ve 60 numaralı saksılarda arkadaşlar 2 artı 5'ten toplamda 7 adet yaprak bulunabilir. Burası tamam. Asıl önemli olan ise son madde. Son maddede 7'nin katı olan saksılara 7'şer yaprak konulduğu söylenmekte. 7'nin katı olan arkadaşlar ne olacaktır? İşte 7 ile başlıyorum. 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56 şeklinde 60'a kadar bunlara yaprak koyuyor 7'şer tane. Ancak bizden istenen saksılara sadece 7 tane yaprak olması. Burada 7'nin katı olan saksılara evet 7'şer adet yaprak kondu ama acaba daha önceden 2 ve 5 yaprak bunlara konmuş muydu? Yani 2 ve 5'in de katı mıydı bunlar? O zaman ne yapmam gerekiyor? Burada 2 ile 7'nin en küçük ortak katlarını kaç buluyorum? 14. Demek ki 14'ün katlarında 2'nin katı olduğu için 2, 7'nin katı olduğu için 7 yaprak olmak üzere 14'ün katlarında arkadaşlar kaçar yaprak olacak? 9'ar tane yaprak bulunmakta. Öyleyse 7'nin katı içerisindeki 14'ün katı olan sayıları arkadaşlar elemem gerekiyor. Çünkü bunlarda sadece 7 değil toplamda 9 yaprak bulunmakta. 14, 28, 42 ve 56'yı eliyorum. Aynı zamanda 5 ve 7'nin ortak katını hesapladığımda 5 ile 7'nin en küçük ortak katını arkadaşlar kaç buluyorum? 35. Burada da 5'in katı olduğu için önce 5 yaprak konuyor. Aynı zamanda 7'nin katı olduğu için de 7 yaprak konuyor. Toplamda ise 12 yaprak bulunmakta. 35'in katına sahip olan saksılarda. Zaten burada bir tane bulunmakta arkadaşlar. Bunu da elemiş bulunuyorum. Geriye hangileri kaldı? 7 yaprak koyduğumuz 7 kaldı, 21 kaldı ve 49 kaldı. Bize toplamda kaç adet sadece 7 yaprak bulunan saksı olduğu sorulmaktaydı. Üstte zaten 6 adetti arkadaşlar. Alttakinden de sadece 7'nin katı olan 3 adet bulduk.
Toplamda ise 9 adet, sadece 7 adet yaprak bulunan saksı bulunmaktadır. Doğru cevap C şıkkı olacak. 7. soruda rüzgar boyutları 36 cm ve 60 cm olan bir kağıdı origami için kullanmak üzere karelere ayırmak istiyor. Buna göre rüzgar bu kağıttan en az kaç adet elde edebilir şeklinde sorumuz. Öncelikle arkadaşlar burada elde edecek olan karelerin eşit olması gerektiği söylenmemiş. Yani tutup da bunların en büyük ortak bölenlerine ayırmıyorum. Yapmam gereken benim elde edebilecek olduğum en büyük kareleri elde etmem ve kare sayısının en az olmasını istiyorum. Kare sayısının en az olmasını istiyorsam en büyük kenarlara sahip olan kareleri elde etmem gerekiyor. 60'ı nasıl ayırabilirim? 36 artı 24 şeklinde ayırdığımda arkadaşlar, tabi burada biraz dengesiz çizmiş olabilirim, rastgele çizdim. 36 ve 24 şeklinde ayırdığımızda burada sol tarafta birinci kareyi elde etmiş oldum. Şimdi bu kenarın 36 olduğunu biliyorum. Burası 24 kalmıştı geriye. Bunu nasıl ayırmam gerekiyor? 24'e 24 şeklinde bir kare daha elde edebilirim buradan. İkinci kare oldu. Buraya arkadaşlar nasıl ayırdım? 24'e 12 şeklinde ayırdım. 36'yı kullandım. Son olarak altta bir dikdörtgen şeklim kaldı. Kısa kenarı 12, uzun kenarı arkadaşlar 24 olduğu için bunu da en son 12'ye 12 şeklinde küçük karelere ayırmış oluyorum. Üçüncü kare ile dördüncü kareyi elde ettim. Toplamda arkadaşlar en az kaç tane kare elde edebilirim? 4 tane kare elde ettik. Soru 8. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 105. yıl dönümü dolayısıyla Seyit Onbaşı Ortaokulu'nda şekersiz üzüm hoşafı ve buğday çorbası hazırlanıp öğrencilere ikram edilecektir. Bunun için 60 kilogram buğday ve x kilogram kuru üzüm birbirlerine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara aynı miktarlarda konulacaktır. Bu iş için en fazla 7 torba kullanılacağına göre kuru üzüm miktarı hangisi olamaz? Burada arkadaşlar en fazla değil aslında şunu en az demesi gerekiyor. Çünkü en fazla diyecek olursa belki birer kilogramlık olarak parçalayacağım ve poşet sayısı 7 değil çok çok fazla çıkacaktır. En az 7 torba kullanılacağına göre bu üzüm için bu üzüm miktarı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş bize. Soru bu şekilde olacak düzenlediğimizde. 10 olduğunda 60 ve 10 olacaktır. X kilogram kuru üzüm yaptığımızda arkadaşlar 60 ile 10'un en büyük ortak bölenleri kaç olur? EBOB'ları 10 oldu arkadaşlar ve EBOB'ları 10 olduğunda buradan 6 poşet kullanıyorum. 10'u da 10'a böldüğümde buradan 1 poşet, toplamda 7 tane poşet kullanabilirim. Evet, A şıkkı olabiliyor. En az 7 poşet kullanmış oldum. En az 7 tane torba kullanmış oldum. B şıkkına baktığımda ise 60 kilogram buğday vardı. 24 kilogram da üzüm olduğunda bunların en büyük ortak bölenleri 12 olacaktır. Yani torbaların hacmi 12 kilogramlık olacak. Buna göre 60'ı 12'ye böldüğümde 5 torba buradan kullanıyorum. 24'ü 12'ye böldüğümde 2 torba da buradan kullanıyorum. Ve yine toplamı 7 olarak elde edebiliyorum. Doğru. C şıkkına baktığımda 60 kilogramlık buğday ile 36 kilogramlık üzüm bulunmakta. Bunları en büyük hacimli torbalara koyuyorum. En büyük ortak bölenler arkadaşlar yine 12 oldu. 60'ı 12'ye böldüğümde 5 gelmişti. 36'yı da 12 ile böldüğümde 3 torba buradan kullanıyorum. Ancak toplamda burada en az 8 torba kullanmam gerekiyor. Doğru cevap C şıkkı olacak. Son olarak sağlamasını yapmak için 45'in olduğu şıkka da bakalım. 60 ile 45'in en büyük ortak bölenleri 15 oldu. 60'ı 15'e böldüğümde 4 torba buradan, 45'i 15'e böldüğümde 3 torba da buradan ve toplamda yine 7 adet torbayı elde edebiliyorum. Soru 9'da 140 ve 60 sayıları için yukarıdaki yönergeler izlendiğinde arkadaşlar hangi sonuca ulaşılacağı sorulmakta bizlere. 4 adım verilmiş. Birinci adıma zaten 2 tane tam sayı belirle diyor. 140 ve 60. İkinci adımda belirlediğin sayıların en büyük asal çarpanlarını bulacaksın diyor. 140'ı arkadaşlar 14 çarpı 10 olarak yazabilirim. Zaten buradan da ne gelmekte? 2 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 7 olarak yazabilirim. 60'ı asal çarpanlarına ayırdığımda 4 çarpı 15 yani 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazabilirim. Ne diyordu bana? Belirlediğin sayıların en büyük asal çarpanlarını bul. Bunun en büyük asal çarpanı arkadaşlar şu an için 7. Bunun en büyük asal çarpanı da 5 durumunda. Asal çarpanları aynı ise dördüncü adıma geç. Değilse küçük sayıyı 10 arttırıp büyük sayıyı 10 eksilterek birinci adıma tekrar dön diyor. Ne yapıyorum? Küçük sayıyı 10 arttırıyorum. Yeni sayımız 70 oldu. Büyük sayıda 10 eksilttiğimde büyük sayıda 130 oldu. Hemen bunları çarpanlarına ayırdığımda 14 çarpı 5'ten yani 2 çarpı 5 çarpı 7 olarak yazabilirim. 130'u da asal çarpanı ayırdığımda 2 çarpı 5 10, geriye de zaten 13 kaldı, 130 oluyor. Yine baktığımda en büyük asal çarpanların farklı olduğunu görüyorum. Tekrardan aynı işlemi kullanmam gerekiyor. Küçük sayıya 10 eklediğimde arkadaşlar 80 oldu. Büyük sayıyı 10 azalttığımda tekrardan 120 elde ediyorum. Burada 16 çarpı 5'i kullanabilirim. 16 2 üzeri 4 çarpı 5 şeklinde olacaktır. 120 de arkadaşlar 24 çarpı 5 şeklinde düşünürsem 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 şeklinde yazdım. Gerçekten bu sefer en büyük asal çarpanlar aynı oldu. Ne diyordu 3. adımda? Eğer asal çarpanlar aynıysa 4. adıma geçebilirim. Şimdi 4. adımda ise aynı olan asal çarpanları topla diyor. Aynı olanlar derken arkadaşlar burada ikileri kastetmiyor. Yapmış olduğum işlem zaten en büyük asal çarpanı bulmakla başlamıştım. Sadece aynı olan bu en büyük asal çarpanları topluyorum. Yani 5 çarpı 2'den de toplamlar arkadaşlar 10 olarak doğru cevap C şıkkı olacak.
Soru 10. Ahmet'in bilgisayarının ekran şifresi iki basamaklı bir doğal sayıdır ve kendisi hariç pozitif tam bölenlerinin toplamı kendisine eşittir. Buna göre Ahmet'in ekran şifresi hangisi olabilir şeklinde arkadaşlar sorumuz. Öncelikle sayıları çarpanlarını ayıracağım. Pozitif çarpanlarını bulacağım arkadaşlar. Sonrasında da kendisi dışında bu çarpanları topladığımda şıkkın kendisini elde etmem gerekiyor. Yani A şıkkıyla başlarsam 1 çarpı 12 çarpanları 2 çarpı 6 olacak. 3 çarpı 4 olacak. 12 dışındaki diğer çarpanları arkadaşlar topluyorum. 6, 10, 15, 16 yaptı. A şıkkı olmuyor. B şıkkına baktığımda ise 28'in çarpanları 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 3 olmaz. 4 çarpı 7 şeklinde oldu. Başka da yok. 28'in dışındaki çarpanları topluyorum. 14, 20, 21, 28 oldu arkadaşlar. Evet, demek ki Ahmet'in şifresi 28 olacakmış. Diğer şıklara da aynı şekilde bakacak olursak 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9 ve 6 çarpı 6 olacak. Farklı olan pozitif çarpanları topluyorum arkadaşlar ve 36 dışındakiler olacak. 18, 30, 39 oldu şu an zaten çoktan 36'yı geçtik yine 36 olamadığını görüyorum. 48'e baktığımda ise 1 ve 48, 2 ve 24, 3 ve 16, 4 ve 12, 6 çarpı 8 olduğunu görebilmekteyim. Yine benzer şekilde 48'in dışındaki çarpanlara baktığımda sadece 24 ve 16'yı toplasam bile zaten 40, 48 oldu. Toplamı çoktan 48'i geçtiğini görebilmekteyim. Doğru cevap B şıkkı olacak.